Nayê, birîn kûre xewa nayê. Ah le dayê, ah le dayê, birîn kûre sebra nayê, birîn kûre xewa nayê. Ölüm ölüm dediler, başucumda beklediler. Azrail gelir gelmez aldı bu canımı. Seni bana beni sana hasret bırakan bu deli sevdam. Dön gel bana diyemedim ki ben sana. Sessiz sessiz haykırar durardı M C Derman. Gecelerce yazdım seni yüreğime. Gecelerce anlattım seni gökyüzündeki yıldızlara. Sor beni dağlara sor. Sor gökyüzündeki yıldızlara sor. Seni nasıl sevdiğimi ve nasıl özlediğimi bilir misin? Bilemezsin yar. Gecem gündüzümü ayık edemedim ben senin uğruna. Her gece her gece ölümle pençeleşirdi M C Derman. Gecem gündüzümü bir edemedim ki ben senin uğruna. Haykırar durardı M C Derman. Kelimelerce anlatırdı, sayfalarca anlatırdı. Anlatamadım ben sana. Her gece isyanlarda M C Derman. Seni bana beni sana hasret bırakan bu deli sevdam. Dön gel bana yar, dön gel diyemedim ki ben sana. Dön gel, dön gel diyemedim ki ben sana. Ah le daye, ah le daye, bir kure sebranayı, bir kure xevanayı. Ah le daye, ah le daye, bir kure sebranayı, bir kure xevanayı. Derdime derman olamazsın, gönlüme ferman olamazsın. Derin derin açtın yaraları kalbimde. Derin derin parçaladın bu canımı bedenimi. Aldın sen beni benden yakın, uzak dur sanarsın sen de. Herkes gibi kelimelerce anlattığım yerdeyim. Sessiz sessiz haykırar durardım. Ağaçtan düşen yaprak kurumaya mahkumdur. Gönlümdeki insansa unutulmaya mahkumdur. Dön gel bana diyemedim ki ben sana. Dön gel bana diyemedim ki ben sana. Derdime derman olamazsın, gönlüme ferman olamazsın. Mamulu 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 mamulu. Derman. Mamulu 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 mikrofon şov. Haydi dön gel bana. Haydi. Hi. Yıkılmadım. Ayaktayım. Kaç yıldır seninle savaştım.